Hah, geldin mi? Nerede dosya?
Ne dosyası?
E çalışmayacak mıyız doktor?
Boş ver şimdi çalışmayı falan da. Senin şu Yadigar nerede?
Ya bu kadar işin gücün ortasında şimdi tavla mı oynayacağız ya? Ne yapıyorsun?
Nerede, nerede? Yadigar. Dağıtalım azıcık kafayı daha iyi. Doktor nerede? He? Nerede Yadigar? Yadigar.
Ötekinde.
Ay.
Yadigar.
Her zamanki tarifimi istiyorsun.
Sen göreceksin tarifi şimdi. <laughs> Hadi bakalım.
Başla.
Gel.
Pencüse, severler güzeli gencüse.
İpekciğim açıklayabilirim. Ben şu anda burada zorla oturtuluyorum.
Siz devam edin, sorun değil. Ben saklanıyorum zaten.
Ha. Vahap'tan mı kaçıyorsun?
Aynen.
Ne yaptınız? doksanlara kadar geldiniz mi faturalarda?
Oo, benim doğumuma kadar indik herhalde.
Oo.
E kim kazanıyor?
Daha yeni başladık ama genelde ben kazanıyorum.
Daha yeni başladık ama o kazanacak çünkü şu anda zar tutuyor. Tutma şunu.
Doktor tutmadan atılmıyor bu zarlar biliyorsun değil mi? Bu espriyi daha önce yapmıştım. İyi, İpek hocam atsın benim yerime. Kabul mü?
Bak o olur.
Hadi hocam. Sallıyoruz, atıyoruz içine yalnız şu tahta var ya.
Tamam.
Haydi bakalım. Ay maşallah.
Aa! <laughs> Pardon.
Evet, oyna doktor. Hocam pardon. El alışkanlığı.
Ha bir daha mı?
Haydi salladın salladın.
Tamam.
Şöyle bir de.
Hı.
Ee, hop. Düşeş.
İpek Hanım, ben de size bakmıştım ama.
Ee, evet Vahap Bey, birazdan yanınıza gelecektim ben.
Anlıyorum. Biraz meşguliyetiniz vardı herhalde. Hocam, Perşembe akşamki konferansa hazırsınızdır inşallah.
At doktor, o iş bende. Kafa dağıtıyoruz. Bu da bir nevi hazırlık sayılır.
Hmm.
Buyurun geçin, üniversite karşılıklı.
Yok. Ben hapisi tercih ederim. Bu arada Orhan Bey alıyor oyunu. Bence siz burada bırakın. Boşuna kapalı dükkana kira ödemeyin.
Adam anlıyor.
İnanma sen ona. Doktor anlamıyor tabladan. At bakalım.
Aa, Cem bunu kullanıyor.
Ahmet bunu.
Ee, sivilce kremi yok.
Şanslı çocukmuş. Oda kokusu.
Hangi ergen oda kokusu kullanır acaba? Şampuan?
Hmm. Bu da tutmalı. Vallahi Cem'in annesi zorla kullandırır bence.
Kullandırmaz.
Sen yine de bir bak.
Bakıyorum. Yok.
O zaman aynı kullandıkları ürün sayısı?
Sıfır.
Arıyorum Emre'yi.
Ara.
Hocam Ahmet'in A L T değerleri sekiz yüzlerde. Eğer biraz daha yükselirse karaciğerini çöpe atsak yeridir. Hocam Zeynep görüntülü arıyor.
Görüntülü mü?
Hmm.
Hadi aç, gel. Açtın mı?
Açtım.
Çevir, çevir. He.
Tamam hocam.
Necla selam.
Aynı deodorant kullanmıyorlar.
Çevir sarıca. Şampuan.
Deodorant, şampuan, bulaşık deterjanı. Hiçbiri aynı değil hocam.
Çamaşır deterjanı. Hı? Sabah belki gitmeden önce kıyafetlerini yıkamışlardır. Olamaz mı?
Bakayım.
Nasıl yani hocam? İki tane ergen okula gitmeden önce kendi kıyafetlerini mi yıkayacak? Yani kafanıza yatıyor mu bu?
Evet Memoli, herkes senin gibi değil. Olabilir.
Niye hepiniz benim hijyenime taktınız? Arkamdan falan mı konuşuyorsunuz? Aha.
Buldunuz mu deterjanı?
T K O.
T K O. Sıvı mı?
Aynen. üç litrelik.
Çevre dostu.
Özel formül. Aynısı.
Getirin. Deterjanı getirin.
Ne yani hocam? Deterjanlara tarım ilacı mı bulaşmış?
Evet, olabilir. Eğer öyleyse oradan da ciltleri tarafından emildi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.